Sezona hazırlanan kafe yandı, tüm eşyalar kül oldu. Hatay'ın Arsuz ilçesinde yaz sezonuna hazırlanan ve köprü başında bulunan bir kafede gündüz vakti çıkan yangında tüm eşyalar ile malzemeler cayır cayır yandı, kül oldu. Edinilen bilgilere göre bir süre önce sezon hazırlıklarını tamamlayan kafede kimsenin bulunmadığı sırada yangın çıktı. Kısa sürede her tarafı saran yangında terasta bulunan kafeden yükselen kara duman ile alevler ilçenin birçok yerinden göründü. İçerisinde ahşap ve plastik malzemelerin yoğunlukta bulunduğu iş yerinde tüm eşyalar kısa sürede alevlere teslim oldu. Haber verilmesi üzerine gelen itfaiye ekipleri yangını tamamen söndürdüğünde sezona hazırlık yapan kafede tüm eşyaların kül olduğu gözlendi. Yapılan incelemelerde yangının elektrik kontağından çıktığı belirtilirken iş yerinde büyük zararın olduğu belirtildi.